Merhaba arkadaşlar, Do It Yourself için hazır mısınız? Bugünkü videomuzda ahududu, krem peynir ve bisküvili bir süt yapıyoruz. Yaz için çok güzel bir tarif. Bunun nasıl yapıldığını görmek istiyorsanız videomuza bakın. Kaçırmayın. Hadi başlıyoruz. Bunun için tabii ki ilk önce 100 gram ahududu gerekiyor. 100 gram krem peynir, 200 mililitre süt, bisküvi. Biz bisküvilerimizi ezdik. Ve tabii ki krema. İlk önce ahududu, krem peynir ve sütü büyük bir kabın içine döküyoruz. Ve hepsini iyice karıştırıyoruz. Evet, bunları karıştırdıktan sonra bisküvilerimizi döküyoruz. Birazını da üzerine dökmek için bırakıyoruz. Ve şimdi sütümüzü güzel bir bardağın içine döküyoruz. Tabii ki üstüne kremamızı da döküyoruz. Süs olarak bisküvilerimizi de kullanıyoruz tabii ki. Ve bir hüpük. İçeceğimiz, sütümüz tamam. Sizce nasıl? Yorum bırakın, beğendiniz mi? Daha fazla böyle videolar görmek istiyorsanız kanalımıza abone olun, videolarımızı kaçırmayın. Hadi görüşmek üzere.